Arkadaşlar iki bin yirmi iki model kırk dört bin kilometrede Kia Ceed Auto Express. Arabamızın dört lastiğinin değişimine istinaden arabamızdan huylandık. Arabamızın arka lastiği bakın Michelin, sol ön lastiği Starmax ve diğer lastikler de birbirinden farklı. Bu lastikler acaba neden değişmiş? Acaba kapana mı girmiş? Arabamızın kilometresi de yok e, diye huylanırken bu da neymiş? Continental olarak takılmış. Dört farklı lastik arabaya e, uygulanmış. Tarihleri de farklı tarih olarak. Bunlarla ilgilenirken sonrasında şurada, abi şuraya bir göstereyim. Şuradaki ezik dikkatimizi çekti. Buradan vurmuş araba. Bu beşik bu arabaya ait değil. Bakın şu parçanın çıkma olduğunu çıkmacı arkadaş sağ olarak not düşmüş. Bu orijinalde yazılan bir şey değil. Ee, buradaki aynı şekilde amortisörlerimiz değişmiş. Askılatlarımız değişmiş. Şurada vidanın vida başlarındaki izlerden arabanın amortisörünün orijinal olmadığını görüyoruz. Aynı şekilde davlumbazlarımız değişmiş. E, motor hava filtre kazanımız değişmiş. Bu parçalar bu arabaya ait değil. Sevgili arkadaşlar, aracımız kırk dört bin iki yüz seksen sekiz kilometrede. Arabamızın airbag tamir söz konusu değil. Galeri esnafının e, sigortası yok bahanesiyle getirmek istemediği bir arabaydı bu. Bunu zor bela getirdiler buraya. Ekspere girdim bu araba, size ekspertiz bunları söylemedi mi? Yok biz kendimiz aldık, sadece boyasına baktık denildi. Ön takım, amortisörler, beşik vesaire gösterdiğimiz gibi değişmiş. Lastikler çıkma çıkma takılmış. Siz böyle bir arabayı satın alır mıydınız? Yorumlarda buluşalım.